Geldik ardışık sayılara arkadaşlar. Öğrencilerin genelde zorlandığı bir konu. Net şekilde anlatmaya çalışacağım. Gayret edin, kendinizi zorlayın biraz. Anlamaya gayret edin, kendinizi ikna etmeye çalışın. Evet. Aralarındaki fark 1 olan tam sayılara ardışık sayılar denir. Şimdi ardışık sayı dediğinde arkadaşlar anlamanız gereken şeyi söylüyor bak direkt. Ardışık sayıların aralarındaki fark 1'miş. Mesela 5 tane ardışık sayı yazalım desem bak. Aralarındaki fark mesela birinci A olsun. Dolayısıyla aralarındaki fark 1 olacağına göre diğeri A artı 1, diğeri A artı 2, diğeri A artı 3, diğeri de A artı 4 olur arkadaşlar. Bakın 5 tane ardışık sayı yazdık. Adam direkt ardışık dedi. Özel bir şart koymadı bakın dikkat ederseniz. Tamam. Peki. Diğerine bakalım. Ardışık tek sayılar diyor arkadaşlar. Şimdi hayal edelim. 3 tek olmasını istiyorum. Ardışık olmasını istiyorum. 5, sonra 7, sonra 9. Ne dikkatimizi çekiyor? Aralarındaki fark 2. Aralarındaki fark 2. Dolayısıyla arkadaşlar bize dese ki ardışık 3 tek sayı dese. Birinciyi A seçsek ikincisi A artı 2 olur. Üçüncüsü de A artı 4 olur. Bakın farklar hep 2 arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ardışık çift sayılar dedi. Hemen düşünelim. Birincisi 10 olsun. İkincisi 12 olur. Üçüncüsü 14 olur. 16 olur. Böyle devam edip gitse. Dikkatimizi ne çekiyor yine? Aralarındaki farkın 2 olduğu çekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla birinciye ben A dersem 4 tane yazacak olsam ikinci A artı 2, üçüncü A artı 4, dördüncü de A artı 6 olur arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi ardışık sonlu dizilerde diyor terim sayısı nasıl bulunur? Onun formülünü vermiş. Ortanca terim nasıl bulunur? Onun formülünü vermiş ve genel olarak toplamı vermiş arkadaşlar. Evet, bunları kullanacağız. Şimdi tekrar edelim. Terim sayısı neymiş? Terim sayısı neymiş? Eşittir. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1'miş arkadaşlar. Tamam mı? Peki ortanca terim neymiş? Ortanca terim arkadaşlar son terim artı ilk terim bölü 2. Bu kadar. Ortanca böyle bulunuyor. İşte burada mesela bize bir sayı dizisi verecek. İşte 3, 5, 7, 9, 11 gibi. Bunların toplamını isteyecek. Tabi daha fazla işte 100 tane 200 tane olan sayı dizileri verecek. Bunların toplamını isterse toplamını nasıl buluyormuşuz? Terim sayısı Çarpı ortanca ortanca terim. İşte arkadaşlar bu kadar basit. Tamam mı? Pekala. Şurada bir iki not daha var. Onlara değinelim. Eğer diyor, eğer 1 artı 2 artı 3 artı nokta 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 n şeklinde, yani 1'den 20'ye kadar mesela sayıları toplayın dese bunun kısaca yolu şudur diyor. N çarpı n artı 1 bölü 2. Karıştıran öğrencilerde genelde şunu gördüm arkadaşlar. 3 artı 4 artı nokta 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 n dese yine bunu uygulamaya çalışıyor. Tam bunu uygulayabilirsiniz ama dikkat edin, burada 1'den başlıyor, burada 1'den başlamıyor. Bir güzellik yapmanız lazım bu hususta. Peki şu şekilde olsa 1 artı 3 artı 5 artı 7 artı nokta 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 2n eksi 1 şeklinde olsa ne olacak diyor arkadaşlar. O da n kare n kare eşittir n kare olacak. Yani şuradaki n'i buluyorsunuz, n kare diyorsunuz. Burada farklı bir şey vermiş, farklı bir formu vermiş. Sıkıntı yok. Aynı kapıya çıkıyor arkadaşlar. Pekala, bir de şu var. 2 artı 4 artı 6 artı nokta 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 2n şeklinde olsaydı ne olurdu arkadaşlar? Eşittir. Pardon, 2n şeklinde olsaydı eşittir. N çarpı n artı 1 olacaktı arkadaşlar. Evet dedik. Sorularımıza yavaş yavaş başlayalım. Şimdi diyor ki arkadaşlar A küçük B'den, o da küçük C'den, o da küçük D'den olmak üzere A, B, C, D ardışık çift sayılardır. O zaman A, B, C, D. Şimdi A'ya A diyelim. O zaman arkadaşlar B dediğimiz şey A artı 2 mi olur? Neden? Bundan 2 fazla. C dediğimiz şey A artı 4 olur. D dediğimiz şey de A artı 6 olur arkadaşlar. Buna göre diyor işleminin sonucu bak. C eksi A. Şimdi C dediğimiz şey ne? A artı 4. A artı 4 eksi A çarpı A eksi D. A eksi D. A artı 6 olacak. Evet. Şimdi şunu karıştırmayın arkadaşlar. Bak şu husus önemli. Sizden D'yi çıkar demiş. D dediğimiz şey A artı 6, onu komple paranteze alıyorsunuz. Şunu yapmayın yani. A eksi A artı 6. Bakın bu yanlış bir ifade. Yapmanız gereken şu. Doğrusu bu. Evet, devam ediyoruz. C eksi D demiş. C dediğimiz şey A artı 4 eksi D. A artı 6. Şimdi yukarısı arkadaşlar A artı 4 eksi A çarpı A eksi A eksi 6 bölü A artı 4 eksi A artı 6. Evet. Eksi A ile artı A gider. Eksi A ile artı A gider. Eksi A ile artı A gider. Şurası gerçi eksi 6 arkadaşlar. İşlem hatası yaptık. Tamam. Ne oldu? Yukarısı 4 ile eksi 6'nın çarpımı oldu. Şuraya yazıyorum arkadaşlar. 4 çarpı eksi 6. Aşağısı ne oldu? 4 ile eksi 6'nın toplamı eksi 2 yapar. Bununla bunu sadeleştirirsek arkadaşlar 3 kalır. 4 kere 3 12 olur cevabımız. Evet, devam ediyoruz. X, Y, Z ardışık tek sayılar. Arkadaşlar çok örneğimiz, yani ardışık sayılarla ilgili bayağı örneğimiz var. Dikkatle dinlerseniz net olarak anlarsınız. X, Y, Z ardışık tek sayılar demiş. Yine yazalım. X yazamadık. X, Y, Z demiş arkadaşlar. Buna X dersek ardışık tek diyor. Tek sayılar neydi? İkişer ikişer artardı. O zaman bu x artı 2, bu da x artı 4 oldu. Pekala. Bu ifade falansa y kaçtır diyor. 1 artı 2 bölü x çarpı x türünden yazıyorum bakın. 1 artı 2 bölü x artı 2. Y'nin eşiti x artı 2 çarpı 1 artı 2 bölü z diyor. O kaç? X artı 4. Eşittir yazacak yerimiz yok. Şuraya yazalım eşittir'i. 9 bölü 7'ymiş. Şimdi arkadaşlar rasyonel sayılarda toplama görmüştük bunu hatırlarsanız matematiğe giriş kısmında. X artı 2, x artı 2 bölü x çarpı, bununla bunu çarpıyoruz. X artı 2 artı 2 bölü x artı 2. O da ne yapar? X artı 4 bölü x artı 2 yapar. X artı 4 bölü x artı 2 çarpı, burası da arkadaşlar x artı 4 artı 2 bölü x artı 4. Yukarısı x artı 6 yaptı. Eşittir kaçmış arkadaşlar? 9 bölü 7'ymiş. Şimdi x artı 2, x artı 2, x artı 4, x artı 4. Ne kaldı? Tabi bunların yerlerine 1 kalıyordu. X artı 6 bölü x eşittir 9 bölü 7 oluyormuş arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yaparsak şu tarafa yazıyorum. 7x artı 42 eşittir 9x mi olacak? 7x'i karşıya atarsam 42 eşittir 9x'ten 7x çıktı 2x. X eşittir 21 bulduk arkadaşlar. Yalnız bizden neyi istiyordu? Y'yi. Y dediğimiz şey neydi? X artı 2 idi. 21 artı 2 eşittir 23 oldu. Evet.
Bir sokakta yolun üst tarafındaki evler ardışık tek sayılarla, alt tarafındakiler ise ardışık çift sayılarla numaralandırılmıştır. Numaralar soldan sağa doğru artmaktadır. A ve B evlerinin numaraları için A eksi B 15'miş. C ve D evlerinin numaraları için de C eksi D farkı kaçtır diyor arkadaşlar. Pekala pekala. Şimdi yukarıda hep tek sayılar var ya arkadaşlar. Hani tek sayılar neydi? İkişer ikişer artardı. Dolayısıyla bakın A, B, C, D yazıyorum yine az önceki sorularda yaptığım gibi. A dediğimiz şey tamam A. C dediğimiz şey A'dan 2 fazla olmayacak mı? Çünkü buraya hep tek sayıları yazıyoruz. C dediğimiz şey A artı 2'ymiş. Pekala, geldik aşağıya. Ne diyordu? Numaralar soldan sağa doğru artıyor. O zaman B, bakın bu B tamam. Bu B artı 2, bu B artı 4. D dediğimiz şey de B artı 6 olacak. Yani bu B ise bu da B artı 6'ymış arkadaşlar. A eksi B 15'miş. A eksi B eşittir 15 diyor. Buna göre C eksi D. C'den yani A artı 2'den D'yi yani B artı 6'yı çıkartırsam ne olur arkadaşlar? Eksi içeri dağıttık. A artı 2 eksi B eksi 6. Şöyle bir düzenleme yapalım. Bunların yerlerini değiştirip A eksi B artı 2 eksi 6. Ne olur arkadaşlar? A eksi B eksi 4 olur. A eksi B'yi ben biliyorum. Kaç? Kaç? 15. 15 eksi 4 eşittir 11 olur bizim cevabımız. Devam ediyoruz. Ardışık 7 tam sayının toplamı 140 olduğuna göre diyor bu sayıların en büyüğü kaçtır? Şimdi ardışık 7 tam sayı alacağım. Arkadaşlar amacımız öğrenmek. Yani biraz yavaş gideceğiz. Sıkıntı yok. Anlamaya çalışalım. O yüzden bir iki yolla çözeceğim bu soruyu. Şimdi arkadaşlar az önce öğrendiğimiz şey ardışık 7 tam sayı diyor. Şimdi birincisi A olsa ikincisi A artı ne? Ardışık diyor değil mi? A artı 1 olacak. Üçüncüsü A artı 2, A artı 3, A artı 4, A artı 5 ve A artı 6 olacak arkadaşlar. Ardışık 7 tane tam sayı seçtik. Bunların toplamı eşittir kaçmış? 140'mış.
En büyüğünü soruyor. Yani A artı 6'yı soruyor arkadaşlar. Bize A artı 6'yı soruyor. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7A artı 1 artı 2 artı 3 artı 4 artı 5 artı 6 eşittir 140'mış. Şimdi arkadaşlar şunun hızlıca toplanma yolunu bulduk biz. Neydi? N çarpı n artı 1 bölü 2 idi hatırlarsanız formül. Çünkü 1'den 6'ya kadar gidiyor. Dolayısıyla uygulayalım hemen. 6 çarpı 7 bölü 2. Bakın n çarpı n artı 1 bölü 2. Bununla bunu sadeleştirirsek 3 olur. 3 kere 7 21 oldu. Evet. Burası 21'miş. Yani arkadaşlar 7a artı 21 eşittir 140'mış. 21'i karşıya atarsak 7a eşittir 119 olur. Her tarafı 7'ye bölersek de a eşittir 10 kaç oluyor? 7. Evet, 17 oluyor. A'yı 17 bulduk. Bizden neyi istiyordu? A artı 6'yı. Yani 17 artı 6 eşittir 23. En büyük sayı neymiş? 23'müş. Devam ediyoruz. Bir de diğer yolu öğrenelim hadi. Şimdi arkadaşlar neydi hatırlıyorsanız ardışık sayıların toplamını veren formül vardı. Ardışık sayıların toplamını veren formül vardı. Neydi? Terim sayısı çarpı ortanca terim. O zaman arkadaşlar toplamı terim sayısına bölersem ben ortanca terimi mi buluyorum? Çünkü az önce yapmıştık. Ya da şöyle yapalım. Her tarafı terim sayısına bölelim hadi. Gitti gitti, ne oldu? Ortanca terim çıktı. O zaman adam bana toplamlarının 140 olduğunu söylemişti. Terim sayısının da 7 olduğunu biliyorum. 7 tam sayı var diyor. 7'ye bölersem ne olur? 20 olur. Ben neyi buldum? Ortanca terimi buldum. Ortanca terim. Peki 7 tane tam sayının 1, 2, 3 ortancası 4, pardon 5, 6, 7. Demek ki ortancası neymiş? 20'ymiş. En büyüğü istiyor. 21, 22 ve 23 buluruz. Tamam, bu da bir yöntem. Daha kısa ama arkadaşlar ilk yöntem hani daha çok öğretici, emin olun. Bu biraz ilerledikten sonraki bir yöntem. Devam. Ardışık 11 tek sayının toplamı 363. Buna göre en küçüğünü sormuş. Şimdi arkadaşlar bak. Az önce yaptığımız gibi A artı A artı 1 desek 11 tane sayı var. Çok uğraştıracak. O yüzden hiç oraya girmeyelim. 363'ü az önceki yöntemde 11'e bölersek 3 kere var 33. Yine 33 3 kere var. Evet.
33 kalan 0. Yani arkadaşlar ben şu an neyi buldum? Ortadakini buldum. 363'ü 11'e bölüp ortadakini. Ortadaki neymiş? 33'müş. En küçüğünü soruyor. Arkadaşlar 11 sayının ortadaki nedir? 6.'dır. 5, 4, 3, 2, 1. Yani buradan 5 çıkartacağım değil mi arkadaşlar? 33'ten 5 çıkartırsak 28 buluruz arkadaşlar. Evet. Ardışık 8 çift sayının toplamı 136 olduğuna göre bu sayıların en büyüğü ile en küçüğünün toplamı kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi bakın. Burada 8 tane sayı var. 8 sayı düşünün. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 sayı bölersem ortadaki ortadaki diye bir şey yok ki arkadaşlar. Ama yine de böldüğümde arkadaşlar tam ortadaki ifadeyi bulurum. Aslında bu ne diyelim? Ortanca terim değil de genel olarak terimlerin ortalamasını verir arkadaşlar. O da tekli sayılarda ortanca terime denk gelir. Ama çiftli sayılarda da aritmetik ortalamayı verir. Peki 136'yı 8'e bölersem ne olur arkadaşlar? 1 kere var 8, 56, 7 kere var. Evet, 17. Demek ki arkadaşlar şuradaki ifade 17'ymiş. Adam bize ardışık 8 çift diyordu. O zaman demek ki buradaki sayı 16, buradaki sayı 18. İşte burada yine ortalama bize neyi verdi? Görmüş olduk arkadaşlar. En büyüğü ile en küçüğünün çarpımı ne olur? 14, 12, 10, 20, 22, 24. Bunun da bunu çarparsak arkadaşlar ne olur? 240 buluruz. Devam. A, B, C birer tam sayı olmak üzere A kare içinde B, yuvarlak içinde C. A ile C sayıları arasında B ile tam bölünemeyen tam sayı adedi olarak tanımlanıyor diyor. Buna göre bu işlemin sonucu kaçtır? Şimdi arkadaşlar size yeni bir şey soruyor bu. Yani soruda yenilikler var. ÖSYM'nin sevdiği şey de bu. Yani yeni önerdiğimiz, yeni kavradığı şeylere açık mı? ÖSYM bunu çok çok merak ediyor. Size de bu yönde sorular soruyor. Şimdi arkadaşlar adam ne istiyor? Bizden onu iyice anlayalım bakın. Şu eksi 5 ile 12 arasında, pardon 112 arasında 3'e bölünemeyen tam sayılar kaç tanedir diyor aslında. Şurada söylediği şeyin Türkçesi bu arkadaşlar. Evet.
Peki öncelikle şunu yapalım arkadaşlar. Eksi 5 ile 112 arasında kaç tane tam sayı var onu bulalım. Ney? Terim sayısı. Terim sayısı. Yalnız bakın ne diyor? Arasında, yani bu sınırlar dahil değil. O zaman ben eksi 5'i değil eksi 4'ü alacağım. 112'yi değil 111'i alacağım. Eksi 4 ile 111 dahil bu aralıkta kaç tane sayı varmış onu bulacağız. Terim sayısını hemen hatırlayalım. Neydi? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1'di. Son terim 111, ilk terim eksi 4, yani eksi eksi 4 bölü birer birer bütün sayıları merak ediyorum artı 1. 115 bölü 1 115 eder, artı 1 eşittir 116. Evet. Öncelikle bu aralıkta 116 tane sayı varmış. Yalnız soru ne diyordu? Tekrar diyelim. Siliyorum. 116'yı geri yazdık. Soru ne diyordu? B ile tam bölünemeyen, yani 3 ile tam bölünemeyen sayılar kaç tane? O zaman bu 116 adet sayıdan 3 ile bölünenleri istemiyorum. Onları çıkartacağız. Peki bu aralıkta 3'e bölünen sayılar eksi 3 var. 0 var. 0 da 3'e bölünür. 3 var. 6 var. Nokta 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 111. 111. Bunların hepsi 3'e bölünür. Peki burada kaç tane terim var? Yine terim sayısı formülüne döndük. Son terim 111 eksi ilk terim eksi 3 bölü artış miktarı 3'er 3'er artıyor artı 1. Ne oldu arkadaşlar? 114 bölü 3 artı 1 38 yapar, artı 1 39 yapar. Ben bu sayıları istemiyorum. 116'dan 39'u çıkartırsak 7 7. Evet, 77 olur bizim cevabımız.